Ben 1960'lı yıllara gitmek istiyorum. Aslında hikaye 1960'lı yıllarda başlıyor. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı'nın ARPANET uygulamasıyla, internet destekleyen ağ uygulamasıyla başladı her şey. Çünkü bu ARPANET'le ilk mesaj Kaliforniya Üniversitesi'ne gönderildiğinde internetin temelleri atılmış oldu. Ve 1970'lerde network tarafında 1970'lerde birçok haberleşme protokolü ortaya çıktı. NPN Network, Cyclas, ARPANET, bunlar protokol olarak geliştirerek TCP ve IP standartlarına kavuşturuldu ve 1980'lerden sonra da kişisel bilgisayarların kullanılmaya başlanmasıyla internet artık hayatımızda çok ciddi bir yer almaya başladı. 1990'lara geldiğimizde ise 1990'larda artık sadece mesajlaşma değil, dijital dünyada anlık bilgi paylaşımı, fotoğraf paylaşımı, e-ticaret, bankacılık işlemleri, eğitim, sağlık, <clears throat> haberleşme, bununla beraber birçok işlemi dijital dünyada yapmaya başladık. Artık dijital dünya birbirleriyle konuşan, haberleşen, birçok veriyi içerisinde paylaştıran devasal bir yapı haline geldi. Ve bu devasal yapı içerisinde, bu yapının içerisinde bu kadar yoğun verinin olması kötü niyetli insanların da tabii ki ilgisini çekti. Günün sonunda buradaki verinin kötü niyetli insanlar tarafından ele geçirilip kurumlara, kişilere zarar verilip oradan çıkar sağlamaları kaçınılmazdı. Ve bunun için de <clears throat> istatistik verilere baktığımızda bu insanların iştahını kabartan verilerin net ortaya çıktığını görüyoruz. 2016 yılında internete bağlı cihaz sayısı bir önceki yıla göre %30 artış göstermiş ve bu da bize ortalama 2023'te 20 milyar cihazın internete bağlı olacağını gösteriyor. Aynı zamanda 2016 yılında IoT nesnelerin interneti ne harcanan dünyadaki rakam 235 milyar dolarken 2023'lere doğru bu rakamın 600 milyar dolarlara ulaşacağı tahmin ediliyor. Ve bu bütçe ve bu rakam insanların iştahını kabartmakta ve bu durumdan pay almak için ellerinden geleni yapmalarını sağlıyor. Facebook'ta sadece baktığımız zaman günde 500 terabayt, yani 2012 yılında günde 500 terabayt veri topladığını ve 300 milyon fotoğrafın Facebook'a yüklendiğini görüyoruz. Ama şu anda bugün ise 1.23 milyar civarında kullanıcısı olan Facebook'un inanılmaz bir verisi olduğunu görüyoruz. Kişisel verilerin artık ticari meta haline getirilmesi her geçen gün artmaktadır. Yani bu çok net. Ortada bu kadar çok data varken, ortada bu kadar çok veri varken buradaki verilerin herkes tarafından ticari bir meta olarak düşünülmesi kaçınılmaz hale geldi. Ve burada dijital dünyada yaptığımız bizim her işimiz, mobil cihazlardan girdiğimiz, bankamıza girdiğimiz, WhatsApp'ımızdan girdiğimiz, Facebook'umuza girdiğimiz, sosyal medyamızdan ulaştığımız her yerde bir iz bırakıyoruz. Ve bu bıraktığımız izler başkaları tarafından bizi takip edilmemize ve bizim datalarımızın, bizim verilerimizin ulaşılıp bir şekilde sömürülmesine neden oluyor.
İşte tam bu yüzden kişisel verilerimizi korumak çok önemli. Kişisel verilerimizi korumak için çok ciddi çalışmalar yapmak zorunluluğu kaçınılmaz. 23 Mayıs 2007'de yürürlüğe giren 56 5651 sayılı kanunda erişim noktalarının saklanması, kimlerin erişmeye çalıştığı IP ve MAC adreslerine kadar, kamera görüntülerine kadar inceleme şansı veriyordu. Burada internet ortamında işlenen suçlara karşı bir kurumları koruma mekanizması vardı. 56 bin, 5651 sayılı yasa aslında kurumları kişilere karşı koruyordu. Ama 7 Nisan 2016'da 6698 sayılı kanunla KVKK kuruldu ve bu KVKK'nın kurulmasıyla kişisel verilerin korunması ve kişi özlük haklarına sahip olunması, kişi özlük haklarına değer verilmesi ortaya çıkıldı dijital dünyada. Çünkü 7 Nisan 2016'da kurulan 6698 sayılı kanunda sonra 2 yıl kurumlara müddet verildi. Yani 7 Nisan 2018'e kadar işlerindeki bütün kurumsal iyileşmelerin yapılması, bütün düzenlemelerin yapılmasına izin verildi ve 7 Nisan 2018'den sonra tüm kurumlar KVKK prosedürlerini kullanmaya ve yükümlülüklerini, yani anayasanın uyguladığı yönergelere uymaya başladı. <clears throat> KVKK açık olarak bize ne diyor? Bütün kurumlara, bütün dijital dünyada faaliyet gösteren kurumsal kimliklere şunu söylüyor. Veriyi alabilirsin, veriyi saklayabilirsin. Ne kadar saklayacağını, ne kadar veriyi tutacağını sahibine söyle ve bilgilendir. Onun onayını al diyor. Bu kanunda çok net açık. Ve bunları yaparken de kanunun gözettiği gibi al ve sakla diyor. Orada KVKK'nın bununla ilgili maddeleri çok açık ve net. Burada kişisel verilerin işlenmesinde temel hak ve özgürlükleri korumak ve kişisel verileri işleyen gerçek ve tüzel kişilerin yükümlülükleri, uyacakları kuralları çok açık net belirtmiş. Veri saklamak ve işlemek konusunda kanunda her şey açıkken bu ihlaller neden meydana geliyor? Bu ihlallere neden maruz kalıyoruz? Neden bizim hani dünyanın her yerinde datalar çalınıyor ve datalar birilerinin eline geçirip bunu ticari meta olarak kullanıyorlar? Aslında kişi verisini saklama konusunda izin verebilir. Yani veriyi saklamak ve işlemek arasında fark vardır. Biz normalde Facebook'ta resim paylaşırken Facebook'un gizlilik koşullarını kabul ederek bizim resimlerimizi Facebook'un sunucuları üzerinde saklamasına izin veriyoruz. Ama Facebook kendi anlaştığı pazarlama şirketleriyle ya da kendi ticari faaliyetlerini yürüten firmalarla anlaştığı zaman benim verimin işlenmesine neden oluyor. Yani aslında veriyi saklayan kişinin verinin işlenmesini de garanti etmesi gerekiyor. İkinci şahıs, ikinci firmaya gittiği zaman benim verimin orada işlenmesi için benim rızamın alınması şart. Yani çünkü neden rızamın alınması şart? Facebook çok iyi korunuyor olabilir. Facebook'un sunucuları ve güvenliği çok iyi korunabilir. Ama üçüncü, dördüncü firmaların ya da bu tür faaliyet gösteren ticari firmaların hacklenmesi demek benim kişisel verilerimin onların eline geçiyor olması demektir.
O yüzden verinin saklanmasıyla verinin işlenmesi konusunda tüketicilerin, kişilerin ve bireylerin bu konuda çok net bilgi sahibi olması gerekiyor. Yani bir ticaret faaliyet yapıldığı zaman ya da bir ticari faaliyete girdiğiniz zaman internette buradaki maddeleri, buradaki yükümlülükleri, verinin işlenmesiyle ilgili maddeleri çok ciddi okuyup onay verip vermemenize bağlı. Çünkü ne oluyor? Sizin veriniz işlendikten sonra size o reklam firmasından ya da ticari faaliyet gösteren firmadan size mesajlar gelmeye başlıyor, telefonlar gelmeye başlıyor. Gecenin bir köründe mesaj geliyor, pazar günü aranıyorsunuz. İşte bir sürü şey başınıza gelebiliyor. Ya, o ticari firma hacklendiği zaman sizin bütün verileriniz ortadan kaybolup kötü insanların, kötü niyetli insanların eline geçebiliyor. <clears throat> Aslında burada mevcut risk ve tedbirlerin belirlenmesi, yani KVKK zaten burada çok net belirtmiş. Bütün risk ve tedbirlerin belirlenmesi, çalışanların eğitilmesi, farkındalık çalışmaları, kişisel veri politikalarının oluşturulması, teknik tarafta ise siber güvenliğin sağlanması, bilgi teknoloji sistemlerinin tedariğinin geliştirilmesi ve kişisel verilerin yedeklenmesi, kişisel veri güvenliği takibi gibi unsurları göz önünde bulundurarak bunu 6698'de net belirtmiş. Ve bunu da kurumların mutlaka bir politikalarının olması gerektiğini kanunda net ve açık bir şekilde ifade ediyor. Ve kurumların da yani 27.001'de aslında baktığınız zaman 27.000 politikaları da bu uyumluluk içerisinde bütün kurumların belli bir standartizasyona uyup kurumsal güvenlik politikalarını uygulamaya yetkinliğini gösteren bir aslında standart. Bunların hepsine baktığımız zaman aslında burada tüm politikalarda açıkça şunu görüyoruz. Kurumlarda yönetim politikalarının olması, siber güvenlik ve teknik ve idari tarafta politikanın olması ve kurum çalışanlarının bu konuda bilinçlendirilmesi ve buradaki görev tanımlarının çok iyi yapılması ve bu şekilde sistemlerin koruma altına alınması bizi biraz önce anlattığım bu dijital dünyadaki karmaşık ve çok büyük verilerin verilere iştahı kabartan ve verilere karşı kendisini her zaman kişisel çıkar ve maddi menfaat sağlayan insanlara karşı bir nebze koruyacaktır. Ha bu şey değildir yani bu tam bir koruma sağlanacak mı? Tam bir koruma sağlanmayacaktır. Çünkü artık teknolojinin ve dijital dünyanın çok evrimleştiği bir dünyada karşı tarafta bütün sistemleri çökertmek için ve kendilerine maddi çıkar sağlamak için onlar da çok ciddi çalışmalar yapıyorlar. Ve bizim savaşımız iyi ile kötü arasında hep gidecektir. Ama bizler kendi ülkemizde ve kendi vatandaşımızı korumak için gerekli anayasal güven, anayasa maddelerini çıkartıp bu konuda halkımızı bilinçlendirip ve sistemlerimizi bu doğrultuda kurmak zorundayız. <clears throat> Bence KVKK Çok önemli bir kurum. Çünkü şöyle, yapmış olduğu çalışmaların hepsinde dijital dünyada çalışanlarının, paydaşlarının, ülkedeki bütün kurumların, şirketlerin, bireye kadar düşen herkesin dijital dünyadaki yaşamını güvence altına alacak, dijital dünyadaki zararlardan koruyacak ve dijital dünyanın kötü insanlarına karşı yurttaşını, vatandaşını, şirketlerini, kurumlarını koruma altına almak istiyor. Ve burada KVKK'nın kurullarıyla ve paydaşlarıyla yaptığı her çalışma çok değerli. Ve bu çalışmalar sonucunda bizler dijital dünyada birey olarak belki çok daha rahat ve çok daha güvenilir bir şekilde hayatımızı devam ettiriyoruz. Alışverişlerimizi, işte bankacılık işlemlerimizi, bilet alışverişlerimizi, çocuklarımızın eğitim giderlerini, eğitim masraflarını, sağlık harcamalarını ya da sağlık ihtiyaçlarını bu şekilde gidermeye çalışıyoruz. Burada da tüm politikaların oluşturulmasında aslında KVKK anayasal düzenlemelerde idari ve teknik kısımları her şeyi çok net açıklamış. Ve buradaki düzenlemelerin hepsinde şunu görüyoruz ki bireyin hak ve özgürlükleri temel alınmış. Yani bir kişinin, bireyin dijital dünyadaki normal hayattaki hak ve özgürlüklerini anayasal güvence altına aldığı gibi bizim birey olarak dijital dünyada yaşadığımız, attığımız her adımı da güvence altına alıyor. Hak ve özgürlüklerini. Ve burada zarar gelmememiz için elinden geleni yapıyor. Burada güvenlik tarafında tüm politikaların oluşturulmasında siber güvenliğin sağlanması bence çok önemli. Yani değişen, gelişen ve dijitalleşmenin çok çabuk geliştiği bu dünyada, bu kadar çok datanın olduğu bir dünyada siber güvenliği tek bir ürünle sağlamak artık mümkün değil. Bu çok net görüldü. Siber güvenlik önlemleri hani bir defa yapılıp bırakılacak ya da işte artık orada bir firewall'um var, benim burada bir endpoint'im var, artık her şey güvence altına alınacak denilecek bir kavram olmaktan çıktı. Çünkü şu anda T0 anında burada olduğumuz andan itibaren bile karanlık dünyanın insanları birçok şeyi, yazılıma birçok kodu geliştirip birçok sistemleri, birçok network içerisinde dolaşan birçok dataya sahip olmaya çalışıyorlar. O yüzden siber güvenlik önlemlerinde benim çok önemsediğim, çok inandığım bir şey var. Dijitalleşme süreçlerin baştan güvenli tasarlanması gerekiyor. Eğer biz dijitalleşme süreçlerini baştan güvenli tasarlayamazsak, siber güvenlik risk yönetimiyle dijital dönüşümü süreçlerini erken aşamalarda entegre edemezsek, burada çok ciddi sıkıntılar yaşayabiliriz. O yüzden bütün dijitalleşme süreçlerinde kurumların, kurumda çalışan insanların, yetkili insanların bu süreçleri çok iyi takip etmesi gerekiyor. Ve bu süreçlerle çok iyi entegre olması gerekiyor. Yani bu entegrasyonda biz dijitalleşelim ama güvenlik tarafındaki entegrasyondan fark haberimiz yok. Ya da güvenlik tarafı yukarıda, dijital taraf aşağıda. Hayır hayır, bu böyle bir entegrasyon bize bir yerden açık vermemizi sağlayacaktır. O yüzden dijitalleşme ile güvenlik entegrasyonunu yapacağımız yapılandırmada çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Ve 6698 sayılı kanun bize çok açık siber güvenlik önlemlerini yazmış. Yani KVKK burada her şeyi net tanımlamış. Yetkilendirme matrisinin oluşturulması, yetki kontrolünün olması, güvenli parolanın oluşturulması, ağ ortamında güvenliğin sağlanması, uygulamaların güvenliğinin sağlanması, verilerin şifrelenmesi, sızma testlerinin yapılması, log kayıtlarının incelenmesi, veri maskelerinin yapılanması, veri kayıpları ile ilgili bir sürü madde orada açıkça net belirtiliyor. Ve biz tabii KVKK burada bu maddelerle beraber aslında ben size şunu söyleyeyim, siber güvenlik sektörüne çok büyük hizmet veriyor. Siber güvenlik sektörünün gelişmesine, siber güvenlik, Türkiye'deki siber güvenliğin evrileşmesine çok ciddi destek verdiğini düşünüyorum. Çünkü günün sonunda bizler KVKK'nın buradaki çıkartmış olduğu maddeler, buradaki çıkartmış olduğu yasalar doğrultusunda sistemlerimizi kuruyoruz, sistemlerimizi entegre ediyoruz ve buradaki KVKK ve paydaşlarının kurmuş olduğu iş ortaklığı bence çok değerli. Çünkü burada yapılan her oturumda ve her toplantıda görüş alışverişleri paydaşlar tarafından alınıp KVKK süreçleri yapılıyor. Yani konuşmamı bitirmeden önce şunu söylemek istiyorum. Kişisel verileri korumak bence ne salt hukuki ne salt teknik bir konu. Dijital verileri korumak iki disiplinin bir arada çok ciddi entegrasyonu gerektiren, çok ciddi çalışmaları gerektirdiği ve çok ciddi hamleler, yani cesaretle yapabileceğimiz hamlelere bağlı. Bunları gerçekleştirebildiğimiz sürece ülkemizde yaşayan kurumların, kişilerin ve toplumumuzun dijital dünyadaki hak ve özgürlüklerini koruyabiliriz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sayın Gökhan Çörekci, biz çok teşekkür ediyoruz.